Sayın Cumhurbaşkanım, bugünün Türkiye'nin ve dünyanın tüm kadınları için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yeniden İstanbul diyerek çıktığımız bu kutlu yolda bizi daima destekleyen, yanımızda yürüyen tüm kadınlarımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bu şehir hem şehirlerin sultanı hem de sultanların şehridir. Seyyahların ifadesiyle İstanbul dünyada en çok kadın elinin değdiği şehirdir. Bugün İstanbul'umuzun dört bir yanında belki de dünyanın hiçbir yerinde olmadığı kadar kadınlarımızın imzası bulunmaktadır. Hürrem Sultan'dan Haseki Sultan'a, Bezmi Alem Valide Sultan'dan Nur Banu Sultan'a kadar bütün sultanlar bu şehirde adeta hayırda yarışmışlardır. Her biri bir vakfiye, bir cami, bir hastane, bir mektep veya bir çeşme ile bu şehri eserlerle donatmıştır. Bu şehre hizmet etmiştir. Ne mutlu ki bugün kadınların yücelttiği ve kadınları yücelten bir şehre hizmetkar olabilmenin gururunu, heyecanını, mutluluğunu yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, benim siyasi kariyerim kadını el üstünde tutan, hatta kadınların omuzları üzerinde yükselen kutlu bir davanın AK Parti'mizin neferi olarak başladı. Ne mutlu ki mensubu, mensubu olmaktan iftihar ettiğim AK Parti'miz Türkiye'nin en büyük kadın hareketidir. Dünyanın en büyük kadın hareketleri arasındadır. Ve bu kadın hareketi aynı zamanda adalet ve merhamet hareketidir. Bu hareket en başta en başta kadınlara yönelik ayrımcılığa karşı bir duruştur. Haksızlık karşısında susmayan, zorluklar karşısında yılmayan, daima milletine hizmet için koşan AK Parti teşkilatlarının asil kadınlarıyla yol arkadaşı olmaktan onur duyuyorum, gurur duyuyorum.
Ben bu vesileyle birkaç hafta önce trafik kazasında kaybettiğimiz İstanbul İl Kadın Kolları Başkan Yardımcımız, dava arkadaşımız Fatma Sevim Baltacı kardeşimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Fatma kardeşimiz gerçekten bu dava için, İstanbul'umuz için büyük mücadeleler verdi. Biz de onun o hayallerini inşallah işte buradaki kadınlarımızla birlikte gerçekleştireceğiz. Ve İstanbul'umuzu yeniden yükselişi için, yeniden dirilişi için gece gündüz mücadele edeceğiz. Mekanı cennet olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, bundan iki ay önce zat-ı halinizin tensipleriyle kutlu bir yolculuğa çıktık. Hiç şüphesiz bu yolda en büyük destekçimiz kadınlarımız olmuştur. Biz hep şuna inandık. Kadınlarımızın var olmadığı hiçbir mücadele başarıya ulaşamaz. Bugün kadınlarımızın ülkemizin ve şehirlerimizin sorunlarına daha fazla eğilmesi, bu sorunlara çözüm üretmeyi, yine bu üretmek için de çalışmaları bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Ancak geçmişte kadınlarımızı kıyafetleri üzerinden ayrıştıranlar bugün de kadınlarımızı maalesef siyasi tercihleri yüzünden ayrıştırmaya çalışıyor. Biz hiçbir şekilde bu ayrımcı tutumu kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Bizim için, bizim için bu ülkede, bu aziz şehirde yaşayan her bir vatandaşımız eşittir. Biz bugüne kadar hiçbir vatandaşımız arasında din, dil, ırk, cinsiyet ayrımcılığı yapmadık, yapmayacağız. Ve bu ülkenin, bu aziz şehrin tüm kadınları, İstanbul'umuzda yaşayan bütün kadınlar hangi düşünceye, hangi siyasi tercihe sahip olurlarsa olsunlar bizim için eşittir, değerlidir, kıymetlidir. İnşallah beş yıldır onuru çiğnenen güzel İstanbul'umuzu otuz bir Mart'ta İstanbul'un kadınlarıyla birlikte yeniden onurlu günlerine hep birlikte kavuşturacağız.
Ve tüm kadınlarımızla birlikte aile dostu belediyecilik anlayışıyla ailenin ve kadınların İstanbul'u diyeceğiz. İstanbul'umuzu kadınlarımızla birlikte büyüteceğiz. bir Nisan'dan itibaren kadınlarıyla geleceğe yürüyen, kadınların gurur duyacağı bir İstanbul'u hep birlikte hazırlayacağız. Biz inanıyoruz, güçlü İstanbul, güçlü kadınlarla mümkündür. Ben bu duygularla başta şehit annelerimiz olmak üzere tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyor. Sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.